Gömeceğim hepinizi.
Allah dikkat et de bir şey çıkmasın.
Kardeş hepinizi gömeceğim buraya sizin. Hepinizi işte gördüğünüz gibi kazıyorum şimdi birazdan. Beni kim gömecek? Taşmin sen mi gömeceksin yoksa şey mi?
Bak ne bu?
Vedat!
İçeri mi?
Vedat sen mi beni gömeceksin, Taşmin mi gömsün?
Bak top.
Yeah dude.
Başım bu tarafa gelecek.
Right now it's the great time yeah.
Hadi hadi.
İtalyan mafyası gibi oyun çeviriyorlar bana.
Al al taş devri beyzbol sopanı al.
Ay.
Al bunu da al. Merhumu nasıl severdi? Aha, aha beraber gömüler.
Bir dakika şey dök gel dök dök.
Hadi bakalım.
Bir dakika.
Tamam biraz biraz.
Hayır öyle değil ya birden. Ya dökeceksin.
Sus aptal, öyle olmaz.
Ağzına dökeceksin hadi.
Gözüne gelir.
Hadi ya.
Gözüne gelir be.
Kapatacağım hadi çabuk. Bir dakika ya yapma bir dakika Vedat ya.
Yine bu niye cekete katılmadı?
Dude.
Yeah dude.
Sevda.
Yeah dude. I like it so hard.
Everybody knows. Everybody knows. Everybody, everybody, everybody knows. Everybody.
Harbiden tadı da fena değilmiş ya.
Dur Türkiye.
Nasıldı?
Al sana bir şey.
Yeah. Oh yeah. I like it so hard.
Taner, everybody knows desene Taner.
Çok hoşuma gitti gerçekten. Allah! Allah! Gökhan! Tepki! Hey! Lan! Allah! Hayvan herif! Hepinizi göstereceğim gününüzü. Buradan bir çıkayım göreceksiniz. Aynen buradan bir çıkayım göreceksiniz. Ben yapacağım biliyorum size.
Sen kendin seviyorum gömmek.
Tamam da bu kadar beklemiyordum ama bu kadar şey yapacağınızı.
Taner'in nasıl olsa elendi artık. SMS'te de yok. Bir VTR'si var şimdi. İşte Taner ve Survivor'daki görüntülerinden birkaçı.
Taşmin! Beni duyuyor musun? Ormanın kralı geliyor. Aaaa! Taşmin! Yes diyorum ve işin içine giriyorum. Tazmanya canavarı. Bundan canımız sıkıldığında bol bol beyzbol oynayacağız. Oh yeah. Yeah dude. Woo. Yeah. Yeah de var. Gökhan. Yeah desene.
Yeah.
Şimdi ne zamanı?
Beyzbol zamanı.
Yeah. Yeah.
Sabah akşam koku yiyoruz.
Bu hareketin ne ya?
Vücudumuz koku gibi oldu.
En sonunda.
İşte tam zamanı. Koko Show zamanı. Oh yeah.
Oo, arıtma be.
Hadi bakalım fırla.
Git denize.
Fırla.
Aa! Yeah dude. Takıldı salak. Otlara girdi zaten, baksana dalamadı bile suya.
Oğlum. Gelsene lan. La o tarafa değil, denize doğru gidecek. Gel hadi. Hamza. Gel Allah.
Gel gel, sen ben seni benim, gel. Dolaşalım.
Ulan yengeçler hepsi denize girer, sen denizden kaçıyorsun Hamza. Ayıp denen bir şey var ya. Taşmin! Gel seni Hamza'yla tanıştırayım, gel. Hamza gel.
Selam. Merhaba Hamza, memnun oldum. Tipe bak ya. Tipe bak.
Tamam.
Gözlerine bak.
Gel Hamza. Şişt, bırak.
Gel.
Hamza'yı bırak. Gel.
Taner yeni hayvanını keşfetti.
Vay bombaymış ya.
Hiç görmedin mi?
Ama yedirmiyor, onun hayvanıymış o.
Bayağı büyük. Koy bakalım şöyle.
Arkadaşıymış onun. Dostu.
Al bak.
Gel yavrum.
Son anlarını yaşadı Hamza dün bizimle. Çünkü gerçekten artık dayanacak gücümüz kalmadı. Yengeç Hamza'yı acıktığımız için ne yazık ki haşladık ve yemek zorunda kaldık. Taçmin! Taçmin! Koş! Kurtar beni! Taçmin koş! Kurtulabiliriz buradan. Tekne yaptım. Bizim sandıktan güzel tekne oldu. Buradan Türkiye'ye gidebiliriz. Koş! Derya sen de koş. Kaçmanın zamanı geldi artık. Yeah! Wow! Yeah! Badem buldum. Yeah dude! Woo! Taran taran, taran taran, taran taran, taran taran, taran taran. Gökhan yeşil, saçlar süper gidiyor. Yeah! Yeah, tavuklar çok güzeldi, evet.
İyi olacak abi aslında.
Al!
Yanıyor gerizekalı.
Allah Allah! Oh!
Kapıyor bu da lan.
Survivor budur işte. Survivor'ı Survivor olarak yaşayacaksın. Oh yeah!
Hoş geldin adamıza.
Everybody, everybody, everybody knows.
Harbiden tadı da fena değilmiş ya.
Ah! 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 Ah!
Sanat geri zekalı.
Ah! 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 Ah yeah! Ah yeah! Benimle uğraşan insanlar Haka dansının kayasına çarpmış gibi hisseder kendisini. Ouch! Acıttı biraz. Demek dolu bu. Bunu kıralım da yiyelim. Roma İmparatorluğunu yıkmak kolay olmayacak. Yeah! Who must go? Who must go tonight? If you ask me, I will say you Tevfik. So I don't care about this game. Tevfik must go. Tevfik must go. Yeah, yeah. Disco time. Evet, dediğim gibi güzel bir şarkı besteledim Tevfik'e.
Taner.
Allah.
Taner. Allah seni. Kötülüğü.
Hadi bay bay.
Baba, anne.
En büyük şov zamanı geldi. Bu sahnelere korku film müzikleri konulsun. Aynı bu şekilde. İşte Survivor bu Derya. Palayı uzat Derya, çıkamıyorum. Palayı uzat. Yeah!
Taner eğer finale kalsaydı bu bantları oynatamayacaktık.
<laughs> Güzeldi ama ya, hoşuma gitti.
Şimdi rahatça oynatıyoruz. Efendim?
Güzel de hoşuma gitti.
Güzel. Başka bir tane daha koyayım mı? İster misin? Var mı?
Ateşe atlama sahnesi. Ateşe atlama.
It's the dream.